Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işgalde iki direnç sıralamasında ise birinci olan Noname kampındayım şu an. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kamp sanayi sonrası şu an iyi. Gelin sizle birlikte kampın ayrıcalıklarına bakalım. Zaten buraya geçelim. Ayın beşinde sanırım şey olacaktık. Ticaret şehri. Gelmeyi unutmayın. Evet, internetimiz yavaş. Ar-Ge teknoloji için bir şey seçmemişler. Bakın görüyor musunuz? Hepsi açık sadece. Benim puanım yokmuş şu an. Ama gördüğünüz gibi hepsi neredeyse açık. Gayet güzel. Resimlere bakalım. <laughs> Benim en sevdiğim şey. Kamplara girdiğimde bunları çok sık yapıyorum. Aa, burada çığlık heykeli yok. Hafif üzdü ama çok yüksek üzmedi. Ben heykel olarak melekleri kullanıyorum ama altın çağında herkes onu kullanmaya başlamış. Kamptan size birkaç tane ev göstermek istiyorum. Şey olursa zamanım göstermek istiyorum. Bu bayağı yüksek bir seviyenin evi. Kurtu içeri sokalım. Arkadaşlar kampın en güzel yanı herkesin evinde bunlardan var. Düşünebiliyor musunuz? Herkesin evinde elektrik ağı var ve boş zamanlarında kullanıyorlar. Dört tane e, silah sandığı zorunluluğu var. Hepsi dop dolu. Size şöyle iki tanesini göstereyim. Belki birkaç tanesini bitirmişlerdir diye düşünüyordum. Bak bu bitmiş. Muhtemelen ev sahibi kullanmıştır ama direnç zamanında yüzde yüz dolu oluyor bunlar. Bahçelerde ekili şeyler var gördüğünüz gibi. Evlere bakar mısınız? Ne kadar... Bunun neden boş olduğunu anlamadım ama çoğu şey de açık zaten. Asansöre yok. Hayır. Hah, geldi. Üçüncü kat, dördüncü kata çıkalım. Şöyle. Hmm, aynen. Abi bir de e, burası Alman kampı arkadaşlar. Eğer Almanca biliyorsanız ve gelmek isterseniz bence gelmelisiniz. Üçüncü kata inelim. Benim evim o kadar güzel değil ama hoş bir şey yapmışlar. Yani desen çok güzel. Şu çiçekten çok istiyorum ama çok pahalı. yüz altmış fet vermem yani bu çiçeğe. Oyun kurucular bile verse yani çok pahalı. Salon yapmış. Gayet güzel. Yılbaşı çamı var. Bunun şarkısı çok güzel. Size dinleteyim.
Aynen, bunu zaten anne görünce bana yazar. Birinci kata geri inelim. Kapıyı açalım. Yani arkadaşlar size kamptan iki üç tane ev göstereceğim. Ondan sonra zaten ben kendi evimi henüz kuramadım. Ev arkadaşımın elektrikli şeyi var. Benim yok ne yazık ki. Bu da benim en büyük şanssızım. Bak köpeklerine. Ama saldırı köpeği olmasına rağmen ayılara saldırmaması çok garip değil mi? Hadi düşmanları saldırıyor. Şey Hobbs. Bu da bayağı güçlü. Aa bak, aa burada. O kenara koymayı tercih etmiş. Bu da bahçesini sularken şey olmuş. Ama bayağı güzel. Evlere bakar mısınız? Yani adamlar gerçekten F E T kredisi harcıyor ve gerçekten bayağı iyi bir kamp. Burayı bir arkadaşım önerdi. Şu an onlayız. Süresi dolunca ev arkadaşı olacağız. Bir ev arkadaşı vardı onun. Şurada bir küçük levelimiz var ama emin olun bunun dışı senin içi beni yakar. Çok güzel bir ev. Ha, görüyorsunuz, benim anlatmama gerek yok. Bildiğiniz tasarım ev bu. Moni. Benim sevdiğim bir kamptan. O herhalde elektrik ağlarını sonradan yapıyor ama. Görüş, Will, Hilda. Bak bunları yazması çok güzel. Bunu da öğreteceğim birazdan. Kavisli koltukları var. Ya kampın yarısında akvaryum var ve çok güzel. Bak pirana var burada. Tuzlu su balığı oluyordu sanırsam. Bakar mısınız? Ya yapan yapıyor. Bu eve ben bir kere geldim ve çok güzel yapıyor. Bakın. Burayı göstermesem de olur. Ve arkadaşlar benim en sevdiğim yer burası. Ama şifreli ne yazık ki giremiyorum. Şifreyi de sormadım. Şu an hafiften bir izinsiz giriş yapmış olabilirim. Beni beni affet. Ayrıca kampınız... Aa bak. Varmış. Muhtemelen şeyden göremedim ben. Hmm. Lag falana girdi. Ondan görmedim. Aa, yani kampın evleri çok güzel. Ya kendi evimi güzel derdim. Ama boş yani. Birkaç yer boş. Mesela bakın. Şuralar boş. Birkaç tane. Genelde onursallık üye zaten az. Kampın onursal üyesi yirmi, otuz, otuz beş. Kaç tam hatırlamıyorum ama bir dur bakayım haritaya. Onursallık bir tık az kampta. Sanırım önce bir işte test falan yapıyorlar. Şurada bak bir tane boş var. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane boş ev var. Yani rahat rahat girebilirsiniz bu kampa. Tek e, istedikleri sizden on iki level köşkünüz olsun. Yani bir tık yüksek bir eviniz olsun.
Çünkü sonuçta bu sıralamada olan bir kamp. Ve Almanca bilmeniz gerekiyor. Ben en şanslı olduğum noktanın bu olduğunu düşünüyorum. Almanca biliyordum. Arkadaşım da az buz Almanca biliyor. Geldiğinde biraz biliyordu. Şu an bayağı iyi biliyor. Birkaç gündür buradayız. Fena değil. Yani hoşuma da gitmiyor değil. Hadi Karlı Dağlık araziye gidebiliriz şu an. Ha, bakın yani ne kadar ben bu evlerden istiyorum. Ve Bayan Ayıcık'ta bak bu da çok güzel bir ev. Hatta biraz önce gösterdiğim evle biz dün bataklığa falan gittik. Ya bakar mısınız bu eve nasıl çıkıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ama evin tasarımı okey. Ha ben olsam bu eve gelirdim yani. Gene burada da şeyler var. Muhtemelen bu şey zamanı çıkartıyor. Anlamadığım şurada oluşan boşluk ama çok güzel. Düşman olsam burada beklerdim. Eğer gelirseniz arkadaşlar şeye girmeyin. Her yer böyle do o bak bu evi görmemiştim. Bu ev bayağı güzel. Tasarımı hoşuma gitti. Aa, şey. Gene bug var muhtemelen. Bu evde yok çünkü. Ah, geldi. Bakın şu kutulardan hiç görmemiştim ben oyunda. O yüzden hoşuma gitti sanırım. Gene kapalı. Ama güzel. Şimdi tasarım çatısını böyle yapması falan çok hoş. Bak adam öldü. Ruhuna el Fatiha. Şuradan bir. Amin. Evet. Şimdi de madem Karlı Dağlık arazide bok bas var, bug var. Oraya gidelim. Zaten muhtemelen beni bug'a sokacak. Hiçbir şey yapamayacağım. Ha ben tanıyorum ya. Oyunu tanıyorum. Kampların birkaç kişiyi göreceğime inanıyorum. Evet. Serum. Sonra merhaba deriz. Şu an Karlı Dağlar'a gitsek iyi olacak. Hem belki şansımız varsa. Bu arada arkadaşlar yeni şapkam çok güzel değil mi? Kimden aldığımı hatırlamıyorum. Bakmak da istemiyorum ama H P yenileme özelliği var. Çok hoşuma gitti. Nereye attı bize? Yok, yakına. Rahat. İstiklal kampı alıyormuş. Bakalım cephane kutusu koymuşlar mı? Evet. Okey abi, ben cephane kutusu olmadan zaten bu oyunda yaşayamazsın. Oyunun en güzel avantajı.
Taş kırıyor. Ben de iki üç tane haşhaş toplayacağım. iki dakikası var diyor çünkü. iki nokta on iki. iki nokta on ikide şu haşhaş alınır. Drone'un enerjisi hiç yok. Sen manuel kullanamıyorum. Görüyor musunuz? Fakirim. Ama fak fakirim yani. Çok fakir bir şey halindeyim. iki dakikası varmış. Satır da fena değil. Türk falan var. Aynen. Türk falan var. Fena değil satır. Güzel. İnşallah bir dakika içerisinde bir sürü kişi gelmez. Zaten satırın yarısı gidiyor sonradan. Ama burada gideceğini sanmıyorum. Çünkü burada bir attığında ebesinin nikahı gibi bir yere atabiliyor. Geçen gün mesela çok şanslıydım. İyi bir yere attı. Dombra'dan biri var mesela şu an. Zaten genelde bir yere vurduğumda keşke elimde kırmızı serumdan olsaydı. Lütfen biri kırmızı kalkanım yok. Niye giriyorsam. Serumun biri de bitmiş yani. Arkadaşlar serumun saniyesini mi uzatsalar ya? yirmi saniye ne demek? yirmi saniyede ben ölürüm zaten. Aynen on dört tane haşhaş topladım. iki taneden. Muhtemelen sırayı biraz zorlarsam girebilirim. Sabahleyin karlı dağlık arazi yapmayan varsa. Şu an hiçbiri beni duymuyor. En güzel yanı da bu. T S K'dan biri var. Şöyle bir merhaba yapalım. Kardağlı orduymuş. Ama beni görmedi. Çünkü üşüyor. Ben de üşüyorum. Kızıl zırhımı giysem de üşüyorum. Haklısın bacım. Koşuyor, zıplıyor, hopluyor. Kim olduğunu bilmiyorum ama hoşuma gitti zıplaması. Ben de zıplayacağım. Ama çok da zıplamamak lazım. Unicorn falan var. Silahlara da şöyle bakıyorum. Fena silahlar şey değil. Yani kırmızı binici falan var. Yani çok yüksek silahların olduğunu düşünmüyorum. Ama şurada Dombro üyesi beni korkutuyor. Bunda kesin K S G koleksiyoner vardır. Bakın. Vurun. Vurun. Yarın geri gelmeyecekmiş gibi vurun. Aa, bak Grevy'yi tanırım. İyi vurucudur falan. <laughs> Tanıyorum ama şey değil öyle. İki vurabildim. Bunun tek yıldızlısını çıkartacağım ama param yok gerçekten. Öyle bakın bug'a giriyor şu an oyun. Ha, diyorum ben size şu an öyle iğrenç. Bak sıralamada yokum. iki nokta bir şöyle göstereyim. Ahmet'ten korkuyordum. O girmemiş sıralamaya.
Gravi. Rus kampında zaten. iki nokta bir fena değil. Genelde bug'a girdiği için vuramazdım bile. O yüzden felaket bir üzülmedim. Haşhaş sıralamasına da girmemişim. Keşke biraz daha toplasaymışım. Bari yüz yapardım. Hiçbir şey de vermemiş. En azından bir şey verseydin. on dört tane topladım. Her neyse. Buradan çıkalım. Kampa geri dönelim. Kampı tanıtıyoruz sonuçta. Ben size sadece Karlı Dağlık Bostanı'nda nelerle karşılaşabileceğinizi gösteriyorum. Nereye gösterdik? Kristalova'yı gösterdim ben size. Başkanın evine girebilir miyim bilmiyorum. O sanırım kamp göletindeydi ama onun evi efsane bir şey. Sonra adayı da gösterebilirim size. Kendi adamı en azından gösterebilirim. Ha, ben adamı seviyorum hatta şey olarak. Şu an on dokuz K'dayım arkadaşlar. on dokuz K az buz bir şey değil yani. İnce daha satın. Kart basma oyunu diyor. Bunu oynayamayız. Çünkü ben kart basma oyunu daha çok da iyi değilim. Evet, şu an ilerliyoruz. Dur onu geri çağıralım. Dur, onunla işimiz yok. Tek sevmediğim yanı sanırım yemek. Çünkü sebze var. Kimse bağış yapmıyor. Bu beni üzüyor. Ben süper yemekten yemek istiyorum ama hayat beni veganlığa zorluyor. Cinebais'ten evlere baktık zaten. Orada çok bir şey de yok. Yani çok fazla ev de yok doğru olarak. Mehtap dolu diye hatırlıyorum. Birkaç tane eve girebiliriz buradan. Bakalım şöyle. Klasik. Aynen klasik evler var. Daha ilgimi çeken, hoşuma giden bir ev olursa geri dönüşte gireceğim. Evler güzel ama şimdi ne yalan söyleyeyim. Yani bakın. En kötüler bile böyle, yani size öyle söyleyeyim. Bu Avispa adında bir arkadaşımızınmış. Bak bu fena değil ama daha mimarisi bitmemiş bu evin. Benim zaten tanıyan tanır, ben mehtaplı sahaları çok sevdiğim için ilk buradan başlamak isterdim normalde. Mehtaplı sahalar boşmuş arkadaşlar. İki tane boş yer varmış. Oo, köknar. Ha, şimdi bu ev kesin zengin evidir. Ben o yüzden bu eve girerim. Biz Bir de sonda ismi ne? Loloko. Baby Spar. Hiç mesajını görmedim biliyor musunuz bunların? İkişer üçer koymuş bak. Çam fidesi var. Ya işte zenginlik böyle bir şey arkadaşlar. Feda alıyorlar bunları. Tabii çamı şeyden alıyorlar. Kendilerinin meslek yapımından ama. Parolalı. Zaten parolasız ev yok. Kendi evim de parolalı tabii ama ben en azından adadayım. Ah bak kızı gördüm. Ay çok mutlu oldum şu an. Çok şanslıyım. Dur. Kıza merhaba diyemeden kız yaptı. Her tarafta elektrik ağı var arkadaş. Hoşuma gitmeyen tek şey evde bu. Aa bak. Bu yatağı severim. Ah, lavabosuna kadar gösterdi kız bana. Lavabosuna koltuk var. Bizim Türk... Ya şunu bir yap. Aa, bunda yapılmıyor değil mi? Bak. Merdivenler. Dur hatta. Dur, şu kız şu an şurada durdu. Yazalım. Dur. Aynen. Yazdım şu an. Almanca'da nasıl şey olduğumu göstermek istemiyordum. Özlem Nix. Güzel bir şey yok. Aa, ok. Bence çok güzel ama. Bakar mısın? Şunlardan ben de istiyorum. Ya. Bu sarıları nereden aldılar? Ve kızın dört beş tane kapısı var. Yemekleri açık. Oo. Okey. Abi okey. Yani sandviç falan var ama okey. Ben ıstakozu yerdim ama şimdi ayıp olmasın diye ıstakoz yemeyeceğim. Ben evini beğendim. Evin tasarımı güzel. Bahçeye verdiğin özen zaten daha önemli. Ben Türkçe oynadığım için bir şey diyemem. Kızı bulsam görüşürüz diyeceğim ama kız ortalarda yok. Yok yani yapacak bir şey yok. Size hiç oyalamadan Kristal Göl'e gidelim ya. Ovayı gezdik. Gölü gezelim. Video uzuyor zaten. İnşallah başkan, başkanın evleri genelde açık oluyor ama ben sadece bir kere görebildim evini. Ama çok güzel diye hatırlıyorum. İki buçuk gündür falan buradayız bu arada.
Burasıydı sanırım, değil mi? Yok, burası Afyok. Bak, Afyok'un evine adam var. Ya bir şey demiyorum ya. Ben konuşmayayım, başka şeyler konuş. Bu muhtemelen Prehater T V. Bakın. Yani evler cidden güzel ve savunma da çok kuvvetli. Eğer buraya gelecekseniz e, elektrik ağınız olmalı. Dur ya, hiç şey yapmıyor. Başkan evini direkt şuradan bulalım işaretçilerden. Ha, hatırladığım kadarıyla burada Kristal Göl'de kalıyor ama. Kristal Göl kenarında değil. Aynen, Kristal Ova'da da değil. Altın Orman'da da yok. O Mehtaplı Sağlar sekiz numaradaymış. Yani şu. Allah Allah. Neyse. Gitmeyelim. Çok bakın. Şu ev okey abi. Ben bu eve kesin giremem. Ama sizin için deneyeceğim. Bakar mısın? Efsane hoşuma gitti şu an bu tasarım. Bak. Aa, açık. Bakayım. Ya şu merdivenlerin uzunluğuna bak. Normal hayatta çıkmaya kalksam asla çıkmam bu kadar merdiveni. Bu eve bir asansör lazım. Almanca yazacağım bunu. Bak geldim. O kadar kat çıktım. Burada o Fransız. Ya şunu çok seviyorum. Fransız yatak odası var. Bir tık boş. Fena değil. Obsidyen masa. Mm-mm. Hmm. Belki çatıda özel bir şey vardır. Ama çatıya çıkmak için de bir sürü merdiven çıktım. Yemin ediyorum kalori yakıyorum şu an. Evet. Evet. Gördüğümüz şey arkadaşlar kamp manzarası. Kampın üstü. Bakın şu evin üstüne şey yapmışlar. Şöyle birkaç evi de böyle göstereyim hatta. Sonra buradan göle atlayabilirim sanırım. Yok, atlayamam ama şuraya atlarım gibime geliyor. İnşallah atlayabilirim. Aa doğru. Çitler. Oo, kaç can gidecek? Oo, bin doksan bir de altı yüz otuz üçe düştü. Efsane can gitti. Evet. Şimdi de sıra Altın Orman'da. Altın Orman'da çok özel bir şeyin olduğunu düşünmüyorum ama size birkaç tane ev gösterip orayı da kapatacağım. Keşke herkesin evi böyle uzun uzadıya olsa da evleri göstermek daha kolay olsa. Kristal bayağı güzel ama. Şu an Altın Orman girişinde miyim? Evet.
Benim ilk evimin olduğu yere gidelim. üç numara. <laughs> Orada her zaman güzel şeyler olur çünkü. Met üçü sevenler genelde şey oluyor benim kanımda. Tabii aynen dolu. Take it thank for dice. Bakayım. Uf. Evin içi okeydi biraderim. Keşke dış yüzeyine de biraz şey olsaydı. Bakalım. Fena değil. Güzel. Şurası boş gene. Bak işte. Aa, sana gözetleme kulesi diyor. Kamptan birkaç tane evi gösterebilirsem göstereceğim. Şuradaki bakın ev o kadar internet kasıyor ki son zamanlar. Luciella diye bir arkadaşımın eviymiş bu. Kapalı. Açık. En sevdiğim. Tasarım güzel. Hoş. Çiçekli böcüklü. Şu su tabancalarından ben de istiyorum. Evet. Anne itibariyle asansöre binemiyoruz. Sadece bu odayı gösterebiliyormuşum. Üzdü. Her neyse. Hadi adaya gidelim. Ada tabii her zamanki gibi bir tık daha şey ama adada da aynı şekilde var. Benim evimde şu an yok. Ev arkadaşını bekliyorum. Gelince ev arkadaşı olacağız. Elektrik ağı yapacak bana. Kampın ana kuralları dört tane silah sandığı olmalı. Ve her evde olmalı bu. Direnç sıralamasını onu bunu şu. Dog bu V L. İsmini bilmiyorum. Burada muhtemelen bug var ya da kaldırmış. Aynen bug varmış. Bakın dört tane. Her evde var. Allah'ın her evinde. Hatta bu uçurmuş biraz. Asansör çağırabiliyormuşuz. Güzel. Ve kampın yarısı asansörlü ya. Bundan daha iyi bir şey biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Ama asansörün... Ah geldi. Yarın boya gidelim. Bu evin alt tasarımı çok garip bakın. Şöyle odaları göstereyim. Odalar beni göstersin. Küçük bu odası. Bu odalar boş. Hmm, anlıyorum. Kaçalım. Birinci kata inelim. Asansör güzel bir şey ama arkadaşlar şimdi yalan söyleyeyim. Hoşuma da gitmiyor değil. Ayıcığın da asansörü var. Ben de asansör istiyorum ama Ya geçen gün hatta savaş için birinin evine girdim. Asansör var diyor. Bu minnak ev benim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Kendi evim diye demiyorum. Fidanlarım falan ekili. Şurada Aura'nın evi var. Yabancı. Onun evine girelim. Fena değil onun evi de. Tasarım yapmış gene. Bir tasarım daha var. Yani herkesin evinde tasarım arıyor insan. Televizyonu var. Ahşap kanepeleri seviyorum zaten. Mavi yapmış evin içini. Maviyi de hiç sevmem falan diyormuşum. Onun ipek böceği yatağı mı vardı? Yukarı çıkıp bakalım. Ya yukarısı terastı doğru. Ya ben terasta yatarım okey abi. Şuradan film falan izleyeceğiz yakında. Kamp filmi. Son kamp kavgası. Böyle arkadaşlar, ada güzel. Evler güzel. Yani ne diyeyim ben size daha. Mis gibi bir kamp. Eğer Almanca biliyorsanız ve böyle silah sandığına falan okeyseniz gayet hoş bir ev. Ben kampımı sevdim. Uzun zamandır bir evim yoktu. Ve uzun zaman sonra ilk kez bir evim olmuş gibi hissediyorum. Bu güzel bir şey. Çünkü insanlar evlerinde kalmaktan hoşlanmayabilir. Yani insanız ve kamplarda sürekli duramayacağımızı hepimiz biliyoruz. Bu videoyu bu yüzden çektim. Eğer kampını göstermemi istediğiniz ve böyle evlerine girebileceğime izin vereceğiniz insanlar varsa bana yorumlardan ulaşabilir. Şöyle kendi evimi de göstermiş olayım. Bu evde hiç fet yok zaten. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.